Öncelikle şerbetle işimize başlıyoruz. 2,5 şeker, 3,5 su. Şerbetimiz çok soğuk olmalı. Eriyene kadar karıştırıp bir 10 dakika şerbetimizi kaynatalım. Bir adet yumurtayı çırpma telinden iyice çırpalım. Dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı irmiğimi ilave edip yine güzelce irmiğimi böyle hafif eriyene kadar çırpacağım. İlk önce bu aşamada çırparken topaklanma tabii ki olacaktır, çok kuru olduğu için. Üzerine aynı bardak ölçüsünden bir bardak yoğurt ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu koyuyorum. Ve yarım su bardağı un kullanacağım. Fakat onu da kontrollü koyacağım. Biraz akışkan bir hamura ihtiyacımız var. Kolay sıkabilmek için sıkma torbası ya da pompası ya da bir şişe kullanabilirsiniz sıkmak için arkadaşlar. Güzelce çırpmaya devam edelim. Kalan unumu da ilave edip güzelce çırpıyorum. Daha sonra sıkma torbama ya da dediğim gibi şişeye koyacağım. Ben böyle kapağımı kestim yıldız şeklinde. Şişede yapacağım. Sizde ne varsa sıkma torbası, krem şanti sıkacağı onunla yaparsınız. Kızgın yağ istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Ben uzun uzun yaptım. Minik minik yaptım. Siz dilediğiniz halka da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çocuklarım seviyor diye böyle her şekli yapıyorum. Şöyle kıvrımlı kıvrımlı. Hoşlarına gidiyor. Şöyle arkalı önlü kıpkırmızı olana kadar. İlk etapta böyle yumuşak yumuşak gelebilir size çevirirken. Ama çıtır çıtır oluyor sonrasında. Merak etmeyin, tedirgin olmayın. Bakın böyle kıvrımlı kıvrımlı çok güzel oluyor. Bu şekilde kıpkırmızı olduktan sonra bakın sertleşti hemen. Şerbetimizin içerisine atalım arkadaşlar. Soğumuş olan. Çok güzel soğuyacak şerbeti, unutmayın. Hemen kalanları da istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Böyle şekil şekil yaptım ben gördüğünüz gibi. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Çıtır çıtır oldu. Çok da güzel oldular. Bakın. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.